Şimdi Azrail abi diyor ki, abi konuş. Konuşayım da ne konuşayım? Nasrettin Hoca bir gün çıkmış şeye, hutbeye. Demiş ki ey cemaat ne anlatacağım biliyor musunuz mu? Bilmiyoruz hocam demişler, inmiş aşağıya. Ertesi gün çıkmış gene hutbede, ey cemaat ne anlatacağım biliyor musunuz demiş. Biliyoruz hocam demiş. E biliyorsanız ne anlatacağım demiş, gene inmiş aşağıya. Üçüncü sefer çıktığında demiş ki cemaat ne anlatacağım biliyor musunuz mu? Demişler ki hocam birazımız biliyoruz, birazımız bilmiyoruz demişler. Hoca da demiş ki bilenler bilmeyenlere anlatsın demiş. Şimdi bilenler bilmeyenlere anlatsın. Şimdi bazı şeyleri bilmemiz lazım. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Dereyi görmeden paça dürenler, daha dereyi görmez adam paçalarını sıvamaya başlar. Dereyi görmeden paça dürenler, hedefi görmeden altmışa benzer. Benlik aynasında kendin görenler, yaşadığı müddet yatmışa benzer. Erken kalkmalıymış dağları aşan, ne mutlu kişidir dosta ulaşan, alimin yanında söze karışan, bostancıya tere satmışa benzer. Olur mu düz yolu tersine gitmek, kuru taş üstüne gül ekip dikmek, bir cahil insana nasihat etmek, diz kemiğin taşa çarpmışa benzer. Fukaranın tarlasını bastırmak, bir mazlumu dövüp sövüp küstürmek, konuşurken başkasını susturmak, bal içine biber katmışa benzer. Çıkıp elin yaylasında yaylayan, inip cahil deryasını boylayan, üstadına danışmadan söyleyen, horoz dururken tavuk ötmüşe benzer. Şimdi senin boyun bir seksen, benim boyum bir altmış. Ama benim bir altmış da yerde var.
Biliyorum. Evet. Burayı al. Tekirdağ'da Yozgatlılar Derneği'ndeyiz arkadaşlarımla beraber. Deminki şiiri okuyan Tekirdağ'da Yozgatlılar Dernek Başkanı, kendisi de Cuma Partili, saygılarımı sunarım.
Sağ ol.
Şimdi başkanım bana Azrail dedi. O zaman dinleyemeyenler var. Onun için söyleyeyim. Değil mi? Senin adın ne kurban olayım? Ulan yavaş ne oldu?
O bile bildi onun fazla yediğini.
Erzurum'a gittim, Aşık Reyhani'ye telefon ettim, hanımı çıktı. Alo kimsen? Hani her yerin bir lisanı var ya. Dedim ki abla ben Aşık Erzade. Azrail mi? Dedim he Azrail. Reyhan'ı canlı alacağım. Azrail kardeş kahvelere bak, eğer bulamazsan akşam eve gel. Telefonu kapattım, Aşıklar kahvesine gittim Reyhani'ye. Selam aleyküm selam. Ya Rabbi ablayla aram nasıl? Ne oldu la dedi. Ya ben Azrail'e benzetti. Dedi bugün ne Kars'a gideceğim ne de otele. Ya benim işim var, vallahi gidemezsin dedi. Eve gittik, beni kapının girişinde koydu şöyle. Dururken hanım böyle etti. Sor oğlum yaşıyor musun sen? Ne oldu sen Azrail aradı, beni gördü tanıdı. Ya Erzade kardeş sen miydin? Ondan sonra adım kaldı Azrail. Geçen Erzurum'daydım, buradan giderken Erzurum'daydım. Eğer Kartal'ın telefon, televizyon izledinizse Aşıklar programını. Orada özellikle belediye başkanımı söyle, söyleyeceğim. Şöyle bir divan söyleyeyim, Allah hepinizi var etsin. Aa, burada da benim hemşerim var. Bu derneğin başkanı Hüseyin Bey'i de alkışlayın canım.
Tabii.
Sıdkı ne seni çağırırım adalet şahı bugün. Şahların şahı sensin, sultanlar hanı bugün. Teslim ettin dergahından madeni mücevharı. O güzel ismine gark edem cevher-i kânı bugün. Çünkü hükmün kudretinden bu derdi verdin bana. Dilimin ezberi budur daima ismin ana. Yüz tutmuşum dergahına, niyazım budur sana. Ehli İslam dergahın meclisinde bendetme bugün beni. Senin şenliği aşk ucundan vakıftır alemete. Ey bu derde saldı Yusuf'u zulmete. Yunus'u behri ummandan çıkardı selamete. Balinalardan kurtaran çağırırım seni bugün bugün.
Yunus'u behri ummandan çıkardı selamete. Halil'i nardan kurtaran çağıram seni bugün bugün. Bu aşıklarda bir divandır. Bu kendi bu divanı söyledikten sonra Allah büyüktür, yavaş yavaş söyleyeceğim. Ulan tam da aksine niye ben söylemeden bu adamlara vermedin köfteyi?
Ya sen hakkını ayırırlar, merak etme.
Yeme için demiyorum.
Ya? Acı olsun diye mi?
Bugün de yine misafir olduk Yozgatlılar Derneği'nde. Genel kurul toplantısı var Yozgatlılar Derneği'nde. Derneğinde, derneğinde, Yozgatlılar Derneği'nde. Kamiller rahatlı olur. Acı yiyenler sonu tatlı olur. Demeyin aşık kabahatli olur Yozgatlılar Derneği'nde. Derneğinde, derneğinde, Yozgatlılar Derneği'nde. Selçuk koydu mu kurban olayım? Kim demiş aşık duymamış, dostun selamını almamış, Selçuk tabakta bir şey koymamış. Yozgatlılar Derneği'nde, Yozgatlılar Derneği'nde. Ula baktım tabağıma mabağı süpürmüş diyorum, doydum. O Selçuk'un aslında bir Kemal abi var. O. Aşıklar katil olurmuş, gönüllerde gül olurmuş. Neyse Yozgat'ta Yusuf olanlar hep kel olurmuş. Yozgatlılar Derneği'nde, Yozgatlılar Derneği'nde. Tabii kelleri ben özellikle soruyorum baba. Senin de adın Yusuf, onun da